Araştırmacı yazar Sayın Arif Aslan, ahir zamanın büyük Mehdi'si üç görevin hepsini birden yapacaktır diyor.
Doğru anlamaları açısından Risale-i talebesi kardeşlerimizin şunu söylüyor.
Evet.
Üstad Hazretleri Mehdi'nin üç vazifesini sayıyor ve kendisine karşı olan hüsnü zanların bir iltibas ve sehip olduğunu, karıştırma ve yanlışlık olduğunu ifade ediyor.
Evet. Evet.
Sonra Bediüzzaman Hazretleri bakın onu şöyle ifade etmiş. Diyor ki Risale-i Nur'un şahsı manevisini işte Mehdi telakki ediyorlar diyor. O şahsı manevinin de bir mümessili, Nur şakirtlerinin tesanüdünden gelen bir şahsı manevisi ve onun da mümessili olan bu biçare tercümanı zannettiklerinden, üstadın kendisini zannettiklerinden bazen o ismini, yani Hazreti Mehdi ismini ona veriyorlar.
Kardeş. Evet.
Yani bana veriyorlar diyor.
Diyor. Evet.
Gerçi bu bir iltibastır, karıştırmadır ve bir sehivdir, hatadır, yanılmadır diyor. Onu da şöyle izah ediyor daha sonra. Diyor ki üç vazifeden bahsederken aynı zamanda Üstad Hazretleri, şimdi gerçi her asırda bir hidayet edici, bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifeden, yani Mehdi'nin, Büyük Mehdi'nin üç vazifesinden birisini bir cihette yapması itibarıyla ahir zamanın Büyük Mehdi'si ünvanını almamışlardır.
Evet. Yani
Dolayısıyla kendisini de hani
bunun haricinde tutuyor.
bu üç vazifeyi yapacak olan bir zattır diyor. Değil mi hocam?
Yani evet. Şimdi
Üç zat değil, üç ayrı Mehdi değil yani. Üç ayrı zat değil.
yok. Tabii ki. En son beklenen zatın diğerlerinden farkı onların hepsinin yaptığı vazifeleri bir anda yapmasıdır. Yani o şekilde olmasıdır. Tabii Üstad Hazretleri büyük bir görev yaptı. İşin gerçeği bu. Ümmeti Muhammed'e bir cesaret kazandırdı. Efendim Ümmeti Muhammed'e bir yol haritası belirlemesini sağladı. Yani işte Araplara gitmesi, Şam'da hutbe okuması, ondan sonra milis kuvvetleriyle komutanı olarak gidip işte Rusya'da savaşması, ondan sonra efendim Türkiye'nin içerisinde Anadolu'muzda pek çok hizmetleri yapması, tamam böyle bir gayretin içerisinde ama üstadın yaptıkları bile işte kendi sadece kendisinin çok büyük ifade ettiği gibi karşımda bir yangın var, alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, evladımı kurtarmaya koşuyorum. Bu arada ayağım birilerine çarpmış da Düşmüş, takılmışlar, düşmüşler. Onu bana bahane edip hücum ediyorlar, saldırıyorlar, dar görüşler, dar düşünceler diyor. O büyük yangın karşısında bu küçük hadiseler bir şey ifade eder mi diyor Üstad Hazretleri. Şimdi iman üzerine çalışıyor Üstad. Yani bu devirde en önemli hadise diyor zaten iman kurtarmaktır diyor. Bu dönem iman kurtarma dönemidir diyor. Bu zaman iman kurtarma zamanıdır diyor. Neden iman kurtarma zamanı? İmansız hiçbir şey olmaz. Çünkü iman kalesi tehlikede. O kaleyi ele geçirmelerine izin vermemek lazımdı. Üstad Hazretleri de bunu yaptı hayatı boyunca. Bunda da muvaffak oldu elhamdülillah. Ama arkadan gelenlere gelen vazifeleri yapabilmesi için ömrü vefa etmedi, etmezdi de. Yani Allah insanlara belli bir ömür vermiştir. 80 sene, 100 sene bilemedin yani. Şimdi imanı yerleştirdi. Yerleştirmek için temellerini attı daha doğrusu, öyle diyelim.
Evet.
Yani onu bile yerleştirmedi, yerleştirmekte zorlandı Üstad.
Çünkü 70-80'ler Darwinizm, komünizm, materyalizm hep arttığı yıllar oldu. Yani susmadı, olarak susmadı.
Yani Üstad'dan sonra da devam etti. Çok büyük bocalamalar geçirdi Türkiye. Üstad'dan sonra, 60'tan sonra yani. Geçirmeliydi de. Çünkü büyük doğumlar büyük sancılara mütevakkıftır. Bunların içerisinden sağlam imanlı bir gençlik, bir nesil yetişebilmesi için o sancıların çekilmesi lazımdı. Yani o azabın, o işkencenin belki bir anlamda o çilenin yaşanması lazımdı. Yani büyük insanlar zaten buna zemin hazırlarlar. Bunu da gösterirler. Elimize orada dayanabileceğimiz doneleri de verirler bu arada. İşte Risale-i Nur'u bırakmış Üstad Hazretleri. Bunlarla da biz yolumuza devam ettik. Bu nesil de yolunu onlarla görecektir.